Herkese merhabalar. Ben Metin Koca. Bugün Konum Emlak olarak sizlere Gönen'e çok yakın bir noktadan güzel bir yerin çekimi için geldik. Gönen'e hemen 1 kilometre mesafedeyiz. Hemen artık burası da Gönen'in mahallesi sayılıyor. Burada hemen üstte sulama kanalımız ve yolumuz var. Çift yola cephe. Bu şu an bulunduğumuz yer 54 metre yola cephesi olan 1650 metrekare bir hobi bahçesindeyiz. Hobi bahçemizde 50'ye yakın çeşitli meyve ağaçları var. İçinde 40 metrekarelik bir tane evimiz, 30 metrekarelik bir tane depomuz var. Evimizin yanında verandamız var. Evimizin içinde de tuvaletimiz, odamız, odanın içinde ufak bir mutfağımız var. Tam Gönen'e yakın, kafa dinlenebilecek harika bir nokta. Kameramdan kameramı alıyorum. Yerimizi sizlerle beraber şöyle gösteriyorum. Hemen bu yola şöyle güzel bir tane giriş kapısı konmuş. Bakın komple tel örgülerle çevrilmiş. İçinde bir sürü meyve ağacı var. Şöyle devam ettiğimde bakın şurada kümes yapılmış alt kısımda. Cennet hurmaları var, cevizler var, çok güzel asmalar var. Şöyle binamıza da güneş paneli takılmış. Güneş panelinden elektrik ihtiyacımız yapılmış. Hemen üst yola çıkacağım. Üst yoldan sizlere devam edeceğim.
Evet. Bakın burası da kanal yolumuz. Bu yol daha düzgün kullanım açısından. Hemen burada ana sulama kanalımız var. Hoş bir yer. Bakın buradan da bir giriş kapımız bırakılmış. Bak burada da bekçimiz var. Merhaba. Evet. Bakın çok güzel bir merdivenimiz var burada. Evimiz burada. Burada da yine asma sardırılmış. Bakın şurada da çeşitli meyve ağaçları var. İçinde zeytin ağacı da görüyorum. Armut görüyorum. Elma var. Çok çeşitli ağaçlar var. Çok güzel bir nokta. Bakalım bu yeni yerimizin sahibi kim olacak? Lafı da fazla uzatmayacağım. Sizleri drone görüntülerine baş başa bırakıyorum. Evimizin içine giremedik. Mal sahibimiz işte olduğu için gelemedi. Ama evimizin içinde sonradan çektiğimiz zaman videomuzu ekleyeceğiz. Güncellemesini yapacağız. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Drone görüntülerini izlemeyi unutmayın. İyi günler.